Cimbom Galatasaray, Avrupanın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan, Bes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray, Avrupanın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan, Bes etmedi bak aslan Onlar ne bilir, Avrupa kupasını belki da görür Yurşanlı armasını sizi yendik tüm cihanda Ultra aslan arkamızda, şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi sahada en büyük aslan Cimbom Galatasaray Tosaray ay, ay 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 Cimbom Galatasaray ay ay ay, ay. Cimbom Galatasaray Sarı kırmızı yanar meşale Valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale saray avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan çin saray avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan